Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda beşinci sınıf Sosyal Bilgiler dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Soruları Milli Eğitim Bakanlığımızın e, ikinci senaryo sorularına göre hazırladım arkadaşlar. Soruların P D F'leri açıklama kısmında mevcuttur. İndirip çözebilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız, videolarımıza yorum ve beğeni yaparsanız biz de memnun oluruz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Birinci soruyla başlıyorum arkadaşlar. Zeynep genel ağ üzerinden tanımadığı bir firmadan ucuz olduğu için tablet siparişi vermiş. Ancak firma Zeynep'e tablet yerine oyuncak tablet göndermiştir. Buna göre Zeynep'in sanal ortamda sorun yaşamasının nedenini ve bu soruna karşı alınabilecek önlemi yazınız diye sormuşuz arkadaşlar. Cevaplayalım. Tanımadığı bir firmadan, yani güvenli olmayan bir firmadan alışveriş yaptığı için sıkıntı yaşamıştır. Sıkıntının nedeni tanımadığı bir firma, güvenli olmayan bir firmadan alışveriş yapması arkadaşlar. Önlem olarak ne yapabiliriz? E-Devlet üzerinden tüketici hakem heyetine şikayette bulunmalıdır Zeynep arkadaşlar. Bizim başımıza da böyle bir şey gelirse, gelmez inşallah. Hakkımızı nerede ararız? Tüketici hakem heyetine başvurarak ararız arkadaşlar. İkinci soruya geçiyorum. Zonguldak taş kömürü üretiminde ülkemizde birinci sıradadır. Zonguldak'ın ekonomisi önemli ölçüde madenciliğe dayanmaktadır. Buna göre Zonguldak'ta gelişmesi beklenen meslek dallarına üç örnek yazınız. Evet, bir arkadaşlar madencilik sektörü mesleği gelişir. İki, maden mühendisliği gelişir. Evet, kömür madeni. Üç arkadaşlar sağlık değil mi? Madenlerin neden olabileceği hastalıklara karşı sağlık sektörü arkadaşlar gelişebilir. Böyle sorulara dikkat edelim arkadaşlar. Hangi şehirde yaşıyorsak öğretmenlerimiz bu soruyu ona bölgenize uyarlayabilir. Bölgenizdeki işte fabrikaları, meslek dallarını işte e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada bunu anekdot olarak söyleyeyim. Her öğretmen kendi bölgesine uyarlayabilir bu soruyu. Dikkat edelim. Üçüncü soruya geçiyorum. Aşağıda bir gazete haberi verilmiştir. Okuyalım haberi. Kaz yetiştiriciliği Ardahan ve Kars'ta köylerin geçim kaynağı diye manşet atılmış. Kars ve Ardahan'da aileler tarafından yapılan kaz yetiştiriciliği özellikle kırsal alanda önemli bir geçim kaynağı oldu. Köylerde yaşayanlar önemli misafirlerine kaz eti ikram ettiklerini belirttiler. Kaz besleyen köylülerden biri ise bizim yörede misafirlere kuzu yerine kaz keser, etini tandırda pişirir ve ikram ederiz diye konuştu.
Bu gazete haberinde hangi ekonomik faaliyetten bahsedildiğini yazarak kaz yetiştiriciliğinin burada yaşayan insanların hayatına etkilerini açıklayınız. Yazalım arkadaşlar. Kaz etine ilgi duyanların bölgeyi ziyaret etmelerine, yani bölgenin turizm açısından gelişmesine neden olur. E-ticaret aracılığıyla bölge ticaretinin ve ekonomisinin gelişmesine katkıda bulunabilirler, değil mi? Ülkenin dört bir yanından e-ticaret aracılığıyla kaz siparişi arkadaşlar veriliyor bugün. Ne yapılıyor? Diğer illerde de arkadaşlar kaz, Kars kazı yenilebiliyor. Her bölgenin değişik kültürü var arkadaşlar. Ben Vezirköprülüyüm. Samsun Vezirköprülüyüm. Bizde de kaz asması yapılır. Kazı böyle asa, asılır. Bunun yağıyla pilav tilitlenir ya da ekmek tilitlenir. Öyle yenilir arkadaşlar. Ülkemiz kültür açısından zengin bir kültüre sahip arkadaşlar. Dördüncü soruya geçiyorum. Tüketici hakları ile ilgili başvuru yapabilecek yerlerden birini yazınız. Yazalım arkadaşlar. Tüketici hakem heyetleri, tüketici mahkemeleri. Aklınıza hangisi gelirse onu yazabilirsiniz arkadaşlar. Yine özellikle en, en kolay aklımıza gelecek hangisidir? CİMER arkadaşlar. Açılımını biliyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi. Bunlardan birisini arkadaşlar. Soruda birini dediği için birisini yazabilirsiniz ama üçünü de isteyebilir öğretmenleriniz. Üçünü de yazalım arkadaşlar. Öğrenelim. Beşinci soruya geçiyorum. Ömer boğaz ağrısıyla uyandı. Ağrılarının kendiliğinden geçeceğini düşünerek okuluna gitti. Ancak ağrı daha da şiddetlendi. Bunun üzerine öğretmeni annesine haber verdi. Annesi Ömer'i kolundan, okuldan alıp aile hekimine götürdü. Hekimin yazdığı ilacı alıp evlerine dönerken yolda bir kavga olduğunu gördüler. Ömer korkmaya başladığı sırada polis araların <clears throat> ara, polis arabalarının sesi duyuldu ve polisler olaya müdahale etti. Polislerden biri ona doğru yaklaştı. Korkmaması gerektiğini, artık sorun kalmadığını söyledi. Bu parçada hangi bireysel ve toplumsal ihtiyaçlardan bahsedildiğini ve bu ihtiyaçları karşılayan bakanlıkların hangileri olduğunu yazınız. Evet, sağlık sorunuyla ilgilenen kurum hangisi arkadaşlar? Sağlık Bakanlığı. Güvenlik ihtiyacı ile ilgili İçişleri Bakanlığı ilgilenir, değil mi? Jandarma ve polisiyle arkadaşlar ilgilenir. Bunlar İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. Bunları arkadaşlar cevabımıza yazabiliriz.
Altıncı soruya geçiyorum. Aşağıda bir gazete haberi verilmiştir. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinin üç farklı noktasında park çalışması başlığımız. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinin üç farklı bölgesinde başlatılan park çalışmaları aralıksız bir şekilde devam ediyor. Sosyal donatıları tamamlayan, tamamlanan parklar çim çalışmasının ardından vatandaşların hizmetine sunulacak diye arkadaşlar bir haber var. Bu gazete haberinde bahsedilen çalışma hangi yönetim biriminin temel görevlerindendir? Evet. Cevap olarak arkadaşlar yerel yönetim olarak belediye başkanlığının temel görevidir. Bakın yerel, Urfa'nın Siverek ilçesinin belediye başkanı altyapı hizmetlerinden ve park bahçe hizmetlerinden sorumludur. Fen işlerinden sorumludur arkadaşlar. Bakanlık olarak ise Çevre, Orman ve Şehircilik Bakanlığı'nın temel görevidir. Bunları yazabiliriz arkadaşlar. Yedinci ve son soruya geçiyorum. İrem'in anne ve babasıyla gittiği yemekte aralarında geçen konuşmalar şu şekildedir. Anne, İrem sana köfte söylüyorum. İrem, ben makarna istiyorum. Anne, köfte iyi bir seçenek. Baba, bu yıl tatile Antalya'ya gidiyoruz değil mi? Anne, tabii ki hepimiz için çok iyi olur. İrem, ben Didim'e gitmek istiyorum. Baba, sana fikrini sormadım. Anne, İrem az önce mesaj geldi. Fen bilimleri sınavından düşük not almışsın. Baba, kızım fen bilimleri dersin iyi olmalı ki ileride iyi bir üniversitede tıp okuyabilesin. İrem, baba ben tıp okumak istemiyorum ki. Anne, biz senin gelecekte iyi bir meslek sahibi olmanı istiyoruz. Konuşmaları temel haklardan olan katılım hakkı açısından yorumlayınız diye sorulmuş arkadaşlar sorumuz. Katılım, insanların yaşamlarını etkileyen toplumsal, siyasal ve ekonomik gelişmelere dair söz sahibi olmaları açısından temel bir insan hakkıdır. Katılım hakkı. Bu parçada ailesi İrem'in katılım hakkını kısıtlamaktadır. İrem kendi yeteneklerine uygun meslek seçimini yapmalıdır diye arkadaşlar cevap yazabiliriz bu soruya. Evet, sorularımız burada sona eriyor arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum.